Laiklik İngiliz tanklarının sırtında geldi. Türkiye'den çıktığında ABD tanklarının sırtında çıkacaktır. Türkiye'de laiklik tehlikede mi? Cumhuriyet Halk Partisi'nin lideri harekete geçin laiklik tehlikede. Parti laik yönetimin omurgası kırılıyor. Durumu kurtarın diyor. Cevap. Laiklik orta vadede tehlikede değil. Çünkü Cumhuriyet Halk Partisi laikliği kurmadı. Laiklik İngiliz tanklarının sırtında geldi. Türkiye'de laiklik bir devlettir. Ordusu, polisi, istihbaratı, ekonomisi, medyası, siyasi partileri, bankaları, şirketleri var. Laiklik Türkiye'deki ve İslam dünyasındaki askeri, güvenlik, siyasi, eğitim kurumlarından destek alır. Bu müesseselerden biri küçük bir kurum olan Cumhuriyet Halk Partisidir. Laikliğin ordusu var, o da İngiliz ordusudur. Laiklik Türkiye'ye nasıl geldi? Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra geldi. Laiklik İngiliz tanklarının sırtında geldi. Türkiye'den çıktığında ABD tanklarının sırtında çıkacaktır. Türkiye Büyük Millet Meclisi laikliği getirmek için karar vermedi. Yüz yıl önce Türkiye Büyük Millet Meclisi toplanıp biz İslam şeriatını ilga edip laikliği getirdik dedi mi? Hayır. Güya egemenliğin kayıtsız şartsız kaynağı olan Türkiye milletine kimse şeriatı mı yoksa laikliği mi istersin diye sordu mu? Asla. Türkiye halkı bir sabah uyandığında baktı ki, İslam şeriatı ilga olmuş yerine layıklık gelmiş. Türk halkı bir sabah gözünü açtığında gördü ki, tesettür yasaklanmış, kadının açık saçık sokağa çıkması mecburi olmuş. Bir sabah uyandığında baktı ki kızını okula gönderdiğinde bir erkek çocuğun yanında oturmak zorundadır. Ne okul ve ne de üniversitede kızlara özgü bir sınıfta okul okumaya hakkı olmadığını gördü. Türk halkı uyudu ve uyandığında kendisini okuma yazma bilmez halde buldu. Latin harflerini getirdik. İngiliz ordusunun harfleri. Müslümanların harfleri, Kur'an harfleri ne oldu? Yasaklandı. Biz Kur'an harfleriyle yazdığımız sırada Somali'den Orta Asya'ya, Cezayir'e kadar yönetiyorduk. Latin harflerine geçtiğimizde ne Kerkük'ü, ne Musul'u, ne Halep'i ne Ege adalarını ne de Kıbrıs'ı yönettik. İslam'la Türkler İslam dünyasının lideriydi. 150 yıl önce Türkler İslam dünyasının efendisiydi. Ordusuyla donanmasıyla Hindistan'da Kanuni Sultan Süleyman ve sonrası savaşlara bakın. Hindistan, Endonezya, Burma, Somali, Fas, Cezayir bütün bunlar dünyayı yönetiyordu. Ama laiklikle bugün Türkiye komşu Kıbrıs'ı bile yönetemiyor ne Ege Adalarını ne Kerkük'ü. Türkiye 60 yıldır Avrupa Birliği'nin kapısında bekliyor, bizi alın diyor, hayır Müslümansınız diyorlar. İslam'la Türkler dünyayı yönetirken dünya onlara boyun eğiyordu. Laiklik Türk Müslüman halkına dayatıldığında Türkiye Avrupa Birliği'nin kapısında dilenci oldu. Bizi alın dediler, hayır dediler. Size bakacağız, yasalarınızı bizim Avrupa'daki gibi yapın dediler. Oysa Osmanlı Sultanı zamanında Avrupa elçisi gelir, onun elini öperdi. Osmanlı Sultanları kötüydü dediler. Peki bu kötüleri getir bize 3 kıtayı yönetiyorlardı. Bu kötü sultanlar dünyayı yönetiyordu. Osmanlı elçisi Rusya'ya gittiğinde yanında aşçısını götürürdü. Çünkü Rusların domuz eti yediği yemekleri yemezdi. Osmanlı elçisinin artıkları Rus sarayındaki memurlara yedirilirdi. Her neyse, laikliğin Türkiye'de bir ordusu vardı. Adı İngiliz ordusuydu. Sonra Amerikan ordusu oldu. NATO adı altında gizleniyor. Laikliğin askeri gücü var. Peki NATO'dan çıkmak istiyorum desen, buyur çık mı diyecekler. Fransa Cumhurbaşkanı Charles de Gaulle, NATO'dan çıktım dedi. Bağımsız bir devletiz dedi. Fransa'yı alt üst ettiler, gösteriler yaptılar. Ta ki onu devirene kadar. Laikliğin ekonomik lobisi var. Onu koruyan dev şirketler var. Bugün Türk parlamentosu toplansa ve mesela Türkiye'de içki yasak dese veya basit bir şekilde evlilik ve boşanmada İslam'ı uygulayacağız dese ne olur? Birkaç yıl önce olan bir olay, ekonomik şirketlerin, bankaların görevinin laikliği korumak olduğunu gösteriyor. Mesela, Türk iş adamıyım, Suudi Arabistan'a mal satıyorum, Suudi iş adamı benden alıyor, parayı banka yoluyla gönderiyor. Para doğrudan Suudi Arabistan'dan Türk şirketine gelmez, Amerika'daki bir aracı bankadan geçer. Diyelim ki, Amerikalılar Türk hükümetine talepler sundu, Türk hükümeti reddetti. Hemen bir derecelendirme kuruluşu çıkar Türk bankalarını gri listeye alır. Gri liste ne demek? Türk fabrikasıyım. Suudi iş adamına çamaşır makinesi sattım. O Suudi Arabistan'da satıyor. Bana paramı gönderiyor. Amerikan aracı banka bu parayı 3-4 ay tutuyor. Neden? İnceliyoruz. Ne inceliyorsun? Suudi iş adamının ülkesinde davası var mı? Hayır. Amerika'da davası var mı? Hayır. Ben Türk iş adamıyım. Fabrika ya da şirket sahibiyim. Türkiye'de davam var mı? Hayır. Buna rağmen Amerikan bankası ne yapıyor? Parayı 3-4 ay tutuyor ve doğal olarak bu iş adamı üretimimi durduruyor ve beni zor durumda bırakıyor. Onlar S-V-İ-F-E-T banka transfer sistemini kullanarak Türk şirketlerini, fabrikalarını ve Türk iş adamlarını yok etmeye başladılar. Avrupa'ya mal ihraç ettiğinde mesela bir Alman iş adamı sana para gönderiyor, bir Amerikan iş adamı para gönderiyor. Para aynı gün hesabına geçiyor. Ama ben Türk şirketi olarak Tüm ticaretim ve işlemlerim sadece Avrupa ve Amerika ile sınırlı hale geliyor. Suudi Arabistan, Katar ya da başka ülkelerle değil. Yani burada Amerika fabrika sahibi olarak seni kontrol ediyor. Adeta şöyle diyor. Bizde musluk var. İstediğimiz an şirketini yok edebiliriz. Çünkü tüm ticari işlemlerin sadece bizimle. Katar, Suudi Arabistan ya da İslam ülkelerindeki iş adamlarıyla ticaret yapmana izin vermeyiz. Derin devlet geldi. Türk hükümetine dediler ki sizden taleplerimiz var dedi. Türkiye sorunlarınızı çözmek için ne yapabiliriz dedi. Dediler ki aşırılık ve terörizmle mücadele etmelisiniz. Bunun üzerine hayır kurumları kapatıldı. Banka faizlerini %50'ye çıkarman lazım dediler. Yani param var, şirket açıyorum, fabrika kuruyorum, işçi çalıştırıyorum, vergiler ödüyorum. Sağlık sigortası, iş sigortası, emeklilik sigortası, satış vergisi, çevre vergisi, kirlilik vergisi, araba sigortası, bina için deprem sigortası bir ordu muhasebeci ve avukata ihtiyacım var. Ama aynı parayı bankaya koysam, çalışmasam, üretim yapmasam, faiz alırım, faizden kazanırım, faturasız, vergisiz, sigortasız, baş ağrısız, tertemiz. Ama şirket açıp üretim yaparsan, bilimsel sırlar üretirsin, ilerlersin, seni perişan ederler. Sana derler ki, üretim yapma, şirket kurma, işsiz kal, evinde otur, biz sana yediririz. Peki hadi diyelim ben risk almaya karar verdim, şirket ve fabrika açacağım, bürokrasinin uzun, sıkıcı, karmaşık zincirine gireceğim, vergiler, sigortalar, her tür ve şekilde. Kredi ihtiyacım olursa yasak çünkü faiz %50. Nereden kredi alacağım? Mesela 1 milyon lira kredi aldım, çalıştım. Üretim maliyetleri %50. Kar etmem tabii ki imkansız. Bankadan kredi alsam banka mal varlığıma el koyacak. Türk şirketlerine dediler ki sizi ya bürokrasiyle, vergilerle, sigortalarla, ruhsatlarla ya da başka şeylerle yok edeceğiz. Bu engeli aşarsan bankalardan borç almanı yasaklarız. Onu da aşarsan sana öyle vergiler koyarız ki feleğin şaşar. Cahil insanlar der ki vergileri artırmalısınız. Şirketler iflas etti, Türkiye'den kaçtı. Sonuç ne? Ekonomi sadece layık kesimin eline geçti. Ben kaçtım çünkü ben Müslüman, İslami bir Türk iş adamıyım. İslam ve şeriat diyordum. Suudi Arabistan'da ya da Katar'da pazar açabilir miyim? Hayır. Çünkü Amerikan Bankası transferi engeller. Peki Özgür Özel ya da başkaları? Hayır para aynı gün hesabına geçer. Almanya, İngiltere, Suudi Arabistan ve Katar'da satış yapıyorum. Ama Amerika tüccarın dinine bakıyor, iş adamı ya da şirket sahibi olarak bizimle misiniz, onlarla mı, Özgür Özel'le mi, Erdoğan'la mı, Erdoğan'laysan şirketlerini kapatırız. Banka transferlerini durdururuz. Şunu bunu yaparız. Görevimiz seni içki içmeye, şunu bunu desteklemeye zorlamak. Her şeyi kabul edersen yolunu açarız. Bu Sultan Abdülhamidi deviren uygulama. Gümrükler ve vergiler Osmanlı devletini ve Sultan Abdülhamidi nasıl devirdiğine bakmamız lazım. Osmanlı'da Müslüman iş adamına vergiler konurken yabancıya vergi yoktu. Mesela bugün Türkiye'de uluslararası bir şirket vergisiz. Çünkü merkezi Dubai'de, Dubai'de fatura kesiyor. Türk hükümeti bu faturaların doğru olup olmadığını kontrol edebilir mi? Edemez. Ya da merkezi Singapur'da. Sana istediği faturayı getirir, zarar ettim der. Ama Türk iş adamı fatura keserse hapse girer, kesmezse cezalar alır. Kâr ederse, kârı vergilerle, sigortalarla alırlar. Yabancı şirket ne vergi, ne gümrük, ne başka bir şey öder. Onların tasarladığı yasal sistemle ekonomi özellikle solcuların eline geçti. Likely'in ordusu var, adı NATO, askeri ittifak diye geçiyor. Parayı, bankaları, işleri kontrol eden dev bir ekonomik aygıtı var. Avrupa Birliği piyasası koruyor eğitim kurumları var. Üniversiteler doktora yapabilirsin. Türkiye'deki ilahiyat fakültelerinde İngilizce doktora yapabilirsin. İslami ve Kur'an ile ilgili alanlarda Türkçe olarak da doktora yapabilirsin ama Arapça yapamazsın. Kaldı ki İslam Arapçadır. İngilizce geçerli olduğu gibi Arapça da geçerli olsun. Lakin Türkiye'deki ilahiyat ve İslam bilimleri fakültelerinde Arapça yasak. Yok solcu bir kurul Arapça ile sorunları var. İlahiyat fakülteleri Diyanete devredilmeli. Ne karışıyorsun? Bu Müslümanların meselesi. Müslümanlar özgür olmalı. Eğitim sistemi, üniversiteler, kızlar için okullar, kızlar için üniversiteler, kızlar için sınıflar yapın. Bu halk Müslüman, bir Müslümanın kızı dinine göre eğitim alma hakkına sahip. Medya kurumları her gün aileyi yok eden filmler, diziler çıkıyor. Erkek suçlu katil. Evlenen kadını kocan onu evde eziyor algısı veriliyor. Türk dizilerinde koca her zaman şeytan ama şirket sahibi, iş adamı her zaman iyi şefkatli melek. Zavallı kadın boşanıyor, kocasıyla kavga ediyor, dışarı çıkıyor. Çocuklar bana diyor, baba neden diğer babalardan daha iyisin? Babalar kötü diyorlar. Nereden biliyorsun? Dizide öyle gördüm diyorlar. Yüzde 80 baba çocuklarını sever. Ama çocuk, genç, kız diziden etkileniyor. TikTok, Instagram. Kısacası laiklik vahşi bir devlet. Devasa, askeri kolu, ekonomik kolu, eğitim kolu, medya kolu, yasal kolu var. Cumhuriyet Halk Partisi bu sistemde küçük bir dipnot, küçük bir kurum. Türkiye'de laiklik ne zaman çöker? Onu koruyan askeri kol, NATO çöktüğünde. Üçüncü Dünya Savaşı olduğunda Türkiye kazanırsa NATO Türkiye'den çıkar, laik sistem değişir. Laiklik İngilizlerin Birinci Dünya Savaşı'nda Osmanlı'ya, Türklere, Müslümanlara zaferini ifade eder, ne fazla ne eksik. Müslümanlar layıklığı seçmedi, kimseye sorulmadı. Sanatçı, dansöz televizyona çıkıp rahatça konuşuyor, kimseden izin almıyor. Ama bir cami hocası televizyona çıkmak isterse izin almalı. Twitter'da bir şey yazsa izin almalı. Örneğin iki atın var. Hoca ve dansöz. Hoca bağlı, dansözün hesapları, şarkıcıları, ekibi var. Faal Anladık mı meseleyi? Laiklik orta vadede Türkiye'de tehlikede değil. Üçüncü Dünya Savaşı Türkiye'nin Müslümanların laikliğin kaderini belirleyecek. Umarım tablo netleşmiştir. Jön Türkler kitabı Sultan Abdülhamid'i ve Osmanlı Devleti'ni deviren hareketi anlatır. Amerikalı bir tarihçi diyor ki, onlar hilafetin Hazreti Ali'nin soyunda olması gerektiğini düşünüyorlardı. Osmanlı sultanları yani Türkler hilafeti Hazreti Ali'nin neslinden gasp etmiş diyorlardı. Abdülhamit ya da Fatih Sultan Mehmet nasıl yönetici olabilirdi? Yazar böyle düşünenlerin Abdülhamidi düşürdüğünü söylüyor. Onlar bu gerçeği Müslümanlara açıklamadılar. Özgürlük adına deviriyoruz dediler. Amerikalı tarihçi John Türkler kitabında bu gerçeği ortaya koymuş, dini bağlılıkları incelemiştir. Osmanlı devletini ve Sultan Abdülhamidi devirenlerin kim olduğunu bu kitaptan dinlemenizi istiyorum. YouTube'da mevcut. Videonun altında Facebook, Instagram, TikTok sayfalarına bağlantılar var. Tarihi belgeseller izleyin. Kanalıma abone olun. Şu butona basın. Görüşmek üzere. Ve aleykümselamun ve rahmetullahi ve Kardeşlerden bir ricam var. Videolarımı paylaşanlardan Allah razı olsun. Lakin bu Agalla çektiğim fotoğrafımı kullanmayın. Haber kanalı için inşallah beyaz Agalla bir fotoğraf çekeceğim.